Hepinize selam dostlar. Tekrardan büyük güne <laughs> karşınızdayım. Brawl Stars'ta Mega Ağaç yeniden sıfırlandı ve ben kasamadım çünkü sıfırlandığını bilmiyordum. Bir gün kaldığını bilmiyordum. Bunun için çok üzgünüm ama yani şimdi 8 tane şey açacak, hediye kutusu açacak. Yoksa yani kastırsaydım, yani kassaydım daha fazla açtırabilirdim. Bunun için biraz hani ne bileyim pişman oldum. Keşke önceden kassaydım çünkü bir gün kala onu fark etmedim çünkü unuttum. Sonuçta üniversite okuyorum ve finallerim başladı. Onlara odaklandığımdan dolayı pek şey dikkat edemedim derken süper enderimizi açtık. Kim istek attı acaba, orada göremedim, neyse. Ender, Süper Ender. Aslında bir tane karakter bekliyorum aslında, gelirse çok süper olur. Çok sevinirim açıkçası. Son iki tane kaldı. Son bir, hadi. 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 Yapma be, Süper Ender de bıraktı. Çok idare eder bir şey geldi aslında. İdare eder gelmiş de, aha burada bir şey var. Süper Ender yok. Devamı gelmez. Bakalım başka neler varmış. Çok şey geldi çünkü oyuna. Ücretsiz efsane. Efsaneviden en azından bir karakter <laughs> gelsin açıkçası ya. Ama gizemliden gelir çünkü gizemli karakter eksik. Hadi bakalım gelsin. Evet, dur bir dakika, kusura bakma. <laughs> Aç bastım gitti. Ve 500. Aslında evet, yaklaştım. Clancy'yi almaya da az kaldı. Bu aralar çok kupa kasamıyorum finallerden dolayı. Bunun için sıkıntı oluyor biraz belki ama. Hiper şarjımıza bakalım hangisi gelecek. Hiper şarjımızdan güzel bir şey bekliyorum açıkçası. Açmak için dokun. Ve hiper şarj Lulu'nun güzel Lulu'nun güzel hiper şarj, sevdim bu hiper. Yani bu hiper şarj zaten güçlü bir hiper şarj. Hiç denemedim ama gördüğüm kadarıyla güçlü diyebilirim. Güzel spreyler, sevindim. Yani sevdiğim güzel spreyler yani. 3 tane ücretsiz şey veriyor. Hediye veriyor. Onları da açalım bakalım. Biraz kasma var bu aralar benim oyunumda. Onu anlamadım sadece ya. Ender'de bıraktı 138 şey. Hadi devam ettir. Ender'de bugün çok şanssızım herhalde. Ve gene abi hep Ender'de bıraktı ya. Bugün aşırı şanssızım, onu fark ettim. Aa, oyuncak Daryl 29 taş. 39'a düşmüş Leon. Aslında harcamasaydım biliydim, onu alırdım ya. O daha güzel. 39'da şeker bombası Mike aslında istedim ama bende şeker bombası olmayanı var yani. Yılbaşı Mike'ı var. O daha hoş gözüküyor. Şuradan DP katlayımızı alalım. Bu arada buraya kadar izleyen varsa abone olup like atarsa çok sevinirim. Çok sağ olun, teşekkür ederim tekrardan.
101 çok az kalmış. Çok güzel. Bu neydi? Kutlama Pizza Planet tıklayamıyorum. Büyük ihtimalle yani 7 gün sonra açılacak. Şöyle yazıyor. Bakalım. Aynen bu gelecek büyük ihtimalle, evet. 2 ve 2'ler, Brawl Hockey'i, özel teslimat, 2 ve 2 vesaire diye gidiyor. Güzel. Büyük ihtimalle çok iyi şey olur. Bu ne? Boya savaşı. Büyük ihtimalle bu yerleri boyama şeyi. Bu da o hediyeyi karşı tarafa atma şeyi diye biliyorum. Evet, olur. Hediye taşıma şeyi yüzdesi. Ateşten halka. Bu güzel olmuş. Sevdim bunu. <laughs> Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Goodbye.